Arkadaşlar Warzone Mobile'e yeni bir güncelleme geldi. Tabii ki şu anda Android'den ben güncellemeye bakıyorum. Saat içerisinde veya dakikalar içerisinde belki aynı anda iOS'ta da güncelleme gelmiştir. Onu henüz kontrol etmedim arkadaşlar ama iOS'ta da muhtemelen birlikte gelmiştir. Şimdi güncelleme sürüm numarasına şöyle aşağı doğru inmiyoruz. Şuradan mı bakıyorduk? Nereden bakıyorduk? Ha, buradan bakıyorduk arkadaşlar. Sürüm numarası iki nokta altı nokta yüz kırk sekiz. Arkadaşlar sürüm numarası bu. Görmüş olduğunuz gibi. En son iki nokta beş mi vardı? Neydi? Şimdi tabii ki oyun içerisinde neler değiştirdiğini geliştirici açıklamıyor arkadaşlar. Ben bu güncellemeyi şu anda yapıyorum arkadaşlar. Güncelleme bir nokta altmış üç gigabayt ama hemen burada V P N'i kapatıyoruz ki V P N'le indirmesin. Çünkü yavaş indirebilir arkadaşlar. Sadece güncellerken ben V P N'i açtım ve görmüş olduğunuz gibi indirmeye başlıyor. Şimdi bir indirsin arkadaşlar. Ondan sonra oyun içerisinde ne kadar indirecek hep birlikte bunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, neredeyse indi. yüzde yüz oldu. bir nokta altmış üç gigabayt. Tabii ki bunun hemen indirme linkini açıklamalara koyacağım. Sonra oyun içi indirme var mı onu göreceğiz. Arkadaşlar beğenilerinizi de alırım. Yükleniyor diyor ve oyna seçeneğine bastım. Oyna seçeneğiyle değişik bir şey görecek miyim burada? Merak ediyorum. Oyun içi indirmeleri merak ediyorum. Oo, altı gigabaytta oyun içi. Bence baştan kuruyor gibi arkadaşlar. Yani zaten var olan on gigabaytın üstüne altı gigabayt getireceklerini sanmıyorum. Ta baştan kuruyor gibi geldi ama bilmiyorum arkadaşlar. Bir bekleyelim, bunu da indirsin, hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, nihayet indi görmüş olduğunuz gibi ama burada fark edeceğiniz üzere hemen play now guest, yani guest ziyaretçi girişi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sarıya dönmüş. Şimdi ben burada V P N bağlayacağım tabii ki yine arkadaşlar. V P N'siz giriş yapılmıyor biliyorsunuz. Norveç seçtim, tekrar Norveç'ten bağlanıyorum ve tekrar dönüyorum. Hemen girişimizi yapalım. Evet, şu anda girişimizi yapıyoruz. Oturum açtım arkadaşlar. Bakalım neler bizi karşılayacak, çok merak ediyorum işin açıkçası. Değişen şeyler var biliyorum arkadaşlar. Yeni güncellemeyle tabii ki. Bu arada bir saat sürdü ya. Bir saat indirme sürer mi abi ya? İnternetim hızlı ama demek ki oyun içi arkadaşlar indirmeler çok kişi birden güncellemeye yüklenince çok fazla oldu diye düşünüyorum bak. Evet, grafiklerde bu titreşen grafikler giderilmiş arkadaşlar. Zaten direkt ana lobide bunu fark edebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi titreşen grafikler, o piksellenen grafikler gitmiş gibi görünüyor. Bir de arkadaşlar tabii ki yeniliklere bakacağız. E, şunu bir yok sayalım. Battle Pass geldi sezon dört. Hemen hızlı bir şekilde bu Battle Pass özelliklerini sizlere hızlı bir şekilde geçip göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ama tabii ki burada biraz yavaş hareket ediyor. Bak burada yine Battle Pass'e bakarken falan piksellenmeler görüyorum ama ana menüdeki o piksellenmeler gitmiş ve karakterimiz yanlış yerde duruyor. Ortada durması gerekirken nerede duruyor? Böyle bir hata oluşmuş. Battle Pass Sadece ana silahlara falan bakacağım arkadaşlar Battle Pass'te. O kadar uzun bakmayacağım. Ee, arabamız var burada görmüş olduğunuz gibi. Yeni bir operatörümüz var burada görmüş olduğunuz üzere. Ama operatörümüz niyeyse böyle yan tarafta durunca görünmüyor abi. Ee, ve tabii ki çok önemli olanların üzerinde duracağım. Böyle desenli olan da sezonda arkadaşlar. Sezon dört ile birlikte gelen ve güncelleme içeriklerini kontrol edeceğiz. Daha sonra bununla ilgili detaylı video çekeceğiz. Neler değişmiş, neler gelmiş, neler yeni diye. Onlar da videosunu çekmeye çalışacağım sizlere. Şöyle hemen hızlı bir şekilde Battle Pass özelliklerini göstermeye çalışıyorum. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Şöyle desenli olanlara, hani deseni şekil şükül olanlara genelde bakıyorum. Bir de operatörlere bakıyorum. Diğerlerine çok fazla bakmıyorum işin açıkçası. Evet, bunlar sezon dört ile birlikte alınabilecek kaplamalar, çıkarılabilecek kaplamalar arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve burada yine bir animasyon finish move var. Karakterimiz var arkadaşlar ama bu karakterlerin <laughs> suratlarını göremiyoruz. Bu Modern Warfare iki Warzone ikide geçerli. Şu araca bakalım. Bu da Modern Warfare iki ve Modern Warfare iki ve Warzone ikide geçerli. Şöyle bir kaplamamız var silahımıza. Operatörümüz var yine arkadaşlar. Bu arada Battle Pass gerçekten çok, yani herhalde yüze kadar gidiyor abi. Böyle skinler, kaplamalar var arkadaşlar. Yine bir operatörümüz var. Yine bir kaplamamız var şuradan silahımıza. Şöyle bakıyorum. Sadece bizi ilgilendirebilecek kısımları hızlıca göstermeye çalışıyorum. Çünkü daha gösterebileceğimiz çok şey var arkadaşlar oyun içerisinde. Yenilikler var. Ee, ve silahımız bu şekilde. Bu arada arkadaşlar Ghost'u görüyorsunuz. Ee, silahımız var. Ve son olarak Nikto muydu bu arkadaşlar? Ee, Power Cell. Evet, şimdi bunu tam olarak göremiyoruz. Nikto bu. Şimdi bu bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, Battle Royale kısmı mesela arkadaşlar kısmına girdiğimizde bir bakalım burada. Evet, şöyle bir bakalım. Değişiklikler var mı bilmiyorum arkadaşlar. Ayarlara bakalım. Herkesin merak ettiği grafikler gene açılmamış. Maalesef grafikler açık değil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere grafiklerimizi açamıyoruz. E, şuradan bir settings'ten e, dil seçeneklerinden download kısmı yok muydu? Burada sanki download kısmı vardı ama onu kaldırmışlar mı bilmiyorum arkadaşlar. Onun dışında tabii ki Battle Royale kısmına giriyorum. Bakalım multiplayer private match diye bir özellik gelmiş. Özel maç arkadaşlar. Ee, burada mesela yeni bir maç oluşturabiliyoruz. Mesela e, lobby code, lobiye gir bilmem ne diyor. Enter'layalım bakalım. Bir şey atacak mı bizi? Yok, bir şey atmadı. Biz oluşturmaya çalışalım. Yeni bir lobi oluşturalım. Özel odalar geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle özel oda oluşturma seçeneği gelmiş. Güzel. Böyle takımlar burada katıldığını görebiliriz falan. Güzel. Böyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Lobby kodu, invite friends, main hub, E, odayı terk et gibi böyle. Bu arada bu betaymış arkadaşlar. Onu da görmüş olduk. Onun dışında arkadaşlar tabii ki çok detaylı bakmıyorum işin açıkçası. Ee, çok detaylı böyle bakmayacağım. Store kısmı değişmiş mi? Sadece oyuna girip arkadaşlar bir de tabii ki burada e, preloading map diye yukarıda görmüş olduğunuz gibi bir harita yükleniyor. O neyin? Ha, bir dakika. Biz şeyden çıkamadık değil mi? Buradan çıkmamız lazım. Bir saniye. Lobiyi terk et. Okey. Yukarıdaki o saçma şeyi görmek istemiyorum. Bak, lobiyi terk et diyor. Ee, terk ettik. Herhalde bir, evet bir, aha, maça mı girdi? Oğlum neyse, bir maça girelim. Şeyi göstermek istedim. Hani grafiklerde bir böyle değişiklik var mı? Bak altta da page nasıl okunur bilmiyorum. dörde dört loading match diye böyle yüklenme ekranını da alttan görebiliyoruz. Bu da yeni gelen özelliklerden biri. Yani yeni değişikliklerden biri. Özellik diyorum ama siz onu değişiklik olarak algılayın arkadaşlar. Şu anda maça bir bağlansın.
Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon.
Evet, maça bağlandık. Değişik bir şey göreceğim mi diye baktım da grafik, oğlum bu nasıl bir şey? Grafikler sanki daha kötü olmuş gibi lan. Arkadaşlar bilmiyorum bu ne abi? Şuraya baksanıza ya. Abi gerçekten çok lan daha da kötü olmuş. Sadece titremesini gidermişler. Yani sadece bu mesela grafik, yani biraz böyle şey getirmişler. Anti-aliasing dediğimiz o saçma şeyi getirmişler. Yani kenar yumuşatma, saçma demeyelim de kenar yumuşatma özelliklerini falan getirmişler.
You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
Böyle bir şey olmuş. Yani grafikler yine kötü ve hala ya abi yani artık millet sıkıldı. Milletin tek derdi şu grafiklerin bir an önce adam gibi oynanabilir olması. Tamam, kenar yumuşatmayı getirmişler. En azından o tırtıklı mırtıklı karakterin görünümü, silah titremesi bilmem neyi, onu çözmüşler ama gerçi bu benim cihazımla da alakalı olabilir.
Battle Royale.
Bazı cihazlarda biraz daha güzel görünüyor niyeyse, anlamadım.
All right, soldier. Mark a drop point for your team.
Şimdi arkadaşlar ben burada çok durmayacağım. Sadece şöyle bir aşağı bir daha ineyim. Ee, şeyleri görmek açısından, grafikleri yine şöyle görmek açısından buraya ben bir inim arkadaşlar. Şöyle bir inelim. Tamam. Mesela şu ne oldu?
All right, lads, let's get it done.
Heh. Ağaç böyle. Tamam. Grafiklere bir bakalım. Silahımıza şöyle bir bakalım. Evet, yani kenar yumuşatma gelmiş ama arkadaşlar gene böyle tam kenar yumuşatma değil. En azından tırtıkları götürmüşler falan da. Şu çimler mimler abi çok yani saçma durmuyor mu ya? Bilmiyorum arkadaşlar, siz karar verin. Çok enteresan bir, bende en azından öyledir. Bazılarında gene biraz daha Android cihazlarında biraz daha iyi olabilir arkadaşlar. Şimdi e, ana menüye dönüyorum. Main menu yes. Tamam. Ana menüye dönüyoruz arkadaşlar. Ana menüde tabii ki keşfettikçe sizlere bu yeni özellikleri göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Keşfettikçe.
Şuradan multiplayer haritalara bakalım. Multiplayer haritaları yine rastgele harita mı geliyor acaba? Yani o eski e, kapalı mekan haritası gitti mi kaldı mı bilmiyoruz onu işin açıkçası. Şu anda Android'de gördüklerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, burada başka neye bakabilirim diye merak ediyorum. Hani aklıma ne gelebilir, ne değişmiş olabilir diye meraktan şöyle kurcalamaya çalışıyorum. Settings'ten Control Settings'ine girelim arkadaşlar. Gameplay. Hani tabii ki bunun detaylı videosunu çekeceğim. Neler değişmiş diye böyle detaylı videosunu çekeceğim arkadaşlar ama şimdilik şöyle bir kontrol ediyorum. Controller e, sensitivity bilmem ne, bunlar evet vardı. Hep aynı şeyler tabii ki bunları görüyoruz. Interface'ten kontrol, bak buradan interface arayüzden kontrol kısmında herhalde şeyi kaldırmışlar. E, R bir L bir butonları değiştirme özelliği, ha yok, bunu en alta almışlar. Tamam. Tamam, controller vertical look böyle bir, tamam, onu en alta almışlar. Peki bu controller ayarları niye burada da sensitivity'deki controller sensitivity ayarı burada ayrı? Bilmiyorum, emin değilim arkadaşlar. Belki de sensitivity'yi ayrı tutmak istemişlerdi. Her neyse arkadaşlar, indirme linki açıklamalarda olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Detaylı bir değişiklikler listesi hazırlamaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.